Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz. BTC'ye bakalım, altcoin'lere bakalım. Haftalık kapanış geldi. Ona bakalım, son durumu birlikte değerlendirelim arkadaşlar. Şimdi şöyle BTC'ye baktığımızda 4 saatlikte pozitif uyumsuzluk onay almış durumda arkadaşlar. Yani neredeyse şöyle üçlü dip olarak pozitif uyumsuzluğu yaptık. Bakalım, takip ediyoruz güncel durumu. Şu an herhangi bir negatif uyumsuzluk yok ortada. Bir tek OBE indikatöründen uyumsuzluk gelmiş. Yani pozitif uyumsuzluklar güçlü duruyor. RSI'de 50'nin üzerine yani epeydir atamıyoruz. En son 27 Aralık, yani 2 hafta önce RSI'de 50'nin üzerindeydik ki bu 4 saatlik, yani 4 saatlik grafikte. Yani dün de RSI'de 50'den red yedik bu gece. Yani artık şuradaki uyumsuzluğun bir çalışması lazım abi. Şu uyumsuzluğun bir çalışması, bir rahatlama gelmesi lazım piyasaya. Yani yatırımcının birazcık yüzü gülmesi lazım. Neredeyse bir aydır yani böyle hiç aralıksız düşüyor her şey. Değil mi? İyice herkesi bezdirdi, bıktırdı. Güncel grafiğimizde durum bu. Şu an kademeli alım bölgesindeyiz arkadaşlar. Yani şu an kademeli olarak altcoin'lerden ve BTC'den toplama alanındayız. %20, elimizdeki nakitin %20'siyle isteyen %30'unu da yapabilir. Herkesin kendi bileceği iş. Daha da düşerse daha da alttan alıp ortalama düşürürüz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şu an sağlam direnç alanımız 45.000 46.000. Bence bu hafta içerisinde bir 45.000 46.000 deneriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim şahsi düşüncem. Çünkü piyasa çok fazla düştü. Belki hani alta doğru bir iğne daha gelebilir. Çünkü haftalık matta baktığımızda haftalık grafiğe şöyle bir açıp bakalım. Haftalık grafikte Bollinger alt bandı şu an haftalık kapanış da geldi bu arada. Şu an nereye gösteriyor? Bollinger alt bandı şu an yani 38.200'ü gösteriyor arkadaşlar. Yani hiç hiç iç açıcı değil yani. 38.200 bandını gösteriyor haftalıkta. Yani buralara bir iğne girebilir. Hatta tam 38.000 bandı. Yani şu an haftalık grafikte Bollinger alt bandı 38.000 bandını gösteriyor. Ve şöyle baktığımızda en son RSI'de bu seviyelere, RSI'de en son bu seviyelere 2020 Nisan Mart aylarında gelmişiz yani. Hani Covid vardı ya, işte o şiddetli düşüş döneminde bu RSI'de, haftalık RSI'de bu seviyelere gelmişiz. Günlük RSI'de biraz böyle yukarı yönlü tepki verdi. Şu olabilir yani, bak şu olabilir. Takip ediyorum. Eğer BTC 40.000 altına falan bir salarsa Belki günlük RSI'de bir pozitif uyumsuzluk olabilir. Onu da takip ediyorum. O desteklerden de alım yapabiliriz. Daha önce alım yaptığım coinleri söyledim. Yani dünkü videoda söyledim. Şuradaki acil canlı yayında söyledim. Şimdi tekrardan onların üzerine gelmeyeceğim. Hemen hemen şu anlarda da aldığım yerlerde. Birçok altcoin aynı seviyelerde. Mesela ISP'de birazcık güzel yükseliş var. ISP'nin şu an direnci 40 dolar. 40 doların üzerine atarsa 51 dolar diğer direnç alanı arkadaşlar. Atom Coin'e destek noktamız 32 dolar, bilginiz olsun. Onun dışında aynı yerlerde. BTC Dominans grafiğine bakalım. BTC Dominans grafiği şöyle 4 saatlik grafik üzerinden baktığımızda arkadaşlar yani şuradan destekten tutunmaya çalışıyor. 40.40 bandından tutunmaya çalışıyor. Çok fazla RSI indikatörler şişmişti. Dolayısıyla bunun da biraz gevşemesi gerekiyor diyelim. Onun dışında şöyle baktığımızda yani USDC, Tether vesaire bunların hepsi yükseldi abi. Niye herkes nakite geçiyor? Bak mesela burada Binance Boost 15. sıraya kadar yükselmiş vesaire. Herkes fena bir şekilde nakite geçiyor. Cardano 7. sıraya, XRP falan 8. sıraya. Bir aralar XRP 3. sıralardaydı değil mi? Şimdi nereden nereye? Bu işler böyle. Yeni projeler geliyor. Yeni projeler geldikçe eskileri geriye doğru gidiyor. Açgözlülük endeksimiz bugün şöyle baktığımızda arkadaşlar 23'lerde. Dün de hemen hemen aynı seviyedeydi. Bugün de aynı seviyelerde. Long ve short oranlarına bakalım arkadaşlar. 5 dakikalıkta shortçular önde, 15 dakikada longçular önde. 30 dakikalık grafikte long önde. Yani long yükselecek, short düşecek demek arkadaşlar, öyle söyleyeyim yani. Borsalarda yükselecek diyenler ve düşecek diyenlerin endeksi. Yükselecek ve düşecek diye hani işlem açıyorsun ya. O işlemleri gösteriyor. 1 saatlikte short pozisyonlarında, 4 saatlikte short pozisyonlarında, 12 saatlikte yani gerçekten çok karşılaşabileceğimiz bir durum değil ama 12 saatlikte arkadaşlar tamamen böyle neredeyse yarı yarıya, yani %50 %50 eşitler. 24 saatlik grafikte ise bir tık olarak short pozisyonları önde olduğunu söylemek gerekir. SOPR endeksi arkadaşlar. SOPR endeksi yatırımcıların kar ve zararına satış yapıp yapmadıklarını gösteren bir endekstir. Birin üstünde ise boğa dönemi, yani kar üzerine satış yapıyorlar. Birin altında ise zarar altında zarara satış yapıyorlar. Şu an gene birin altındayız milimetrik olarak, çok böyle 0.999 falan, yani hani öyle bir alanda birin altındayız, bilginiz olsun. CoinMarketCap'e baktığımızda da arkadaşlar şu an için çok böyle göze dişe dokunan bir haber yok. Aynı haberler var burada da. Yani BTC'den benim beklentim bu hafta içerisinde 45.000 46.000 bandının denenmesi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazanç diliyorum arkadaşlar. Videoya like atıp yorum atarak destek çıkabilirsiniz. Hoşça kalın.